Merhaba arkadaşlar, ben Usta Yusuf. Bugün sizlerle bir şey bahsedeceğim. Boş introlarla ilgili falan. Hani şey ben burada yapıyorum boş intro, isteyene yaparım falan, hani arkadaşlarıma yaptım, oyuncu dünyasıdır. İşte Sera Gaming'lere, Orkun işte Mini Games falan, işte Mini Games benim kuzenimdir arkadaşlar, söyleyeyim. Hani falan boş intro, hani birden şu ana kadar birden 8'e kadar yaptım. Bu daha hani 10 olacak falan. Hani ben yapacağım. Daha buluyorum hani güzel varsa yapacağım. Hani bu videonun içine mesela yazacağım. Mesela yazarsınız boş, mesela atıyorum boş introlar 6'yı istiyorum. Yazarsınız oraya veya boş intro 6'nın yorum kısmına yazabilirsiniz. Gerekenler abone olmak, like atmak ve Skype adresinizi yazmak. Skype adresi olmazsa hani Facebook'ta olabilir, belki oradan da ulaşabilir ama Skype'ı daha çok tercih ediyorum arkadaşlar. Skype olsa çok daha iyi olur. Şunun sesini kısayım. Sesim de aşırı şekilde kısık. Hani zor konuşuyorum. Sesim çok kalın geliyordur arkadaşlar. Geçer inşallah. Hastayım bayağı. Ay. İşte hani oyun mesela Minecraft Survival Games falan hani gelmeyecek. PE belki gelebilir çünkü bilgisayarımda bozukluk var arkadaşlar. Mobildeyim şu anda. O şey nasıl söylesem hani 4-5 ay içinde falan yenisi falan alınır arkadaşlar. Ay, ne şey takıldım ben. Dilim dönmedi. Falan işte arkadaşlar, hani şu an 16 abone çıkmış. Ben çok sevindim. Hani bir yer 17 idi, yeniden 16'ya düştüm. Hani ben bu kadar olacağını bilmiyordum. Mesela benim bilgisayarda hani video çeken arkadaşlarım var. Ben mobildeyim mesela. 16 aboneye ulaşamamış. Hani biraz da gayret gösterseler daha da çoklarını yapabilirler. 40'a gelirler, 50'ye gelirler. Mesela ben arkadaşlarımın hepsine linkini falan attım, adını yazdım. Hani böyle boş introlar falan yapıyorum. Çekiliş de yapmak istiyorum ama arkadaşlar da elimde Minecraft Premium yok. Olunca en yakın zamanda yapacağım. Hani var, hani birçok var. Ama mesela atıyorum biri MCS'de banlı falan, biri Hypixel'de banlı falan, hani değişik değişik. Ben arkadaşlar yaklaşık 10 tane falan yapacağım çekiliş ama şimdiden söyleyeyim. Hani bazı serverlarda banlıdır. Ben onu şimdiden söylüyorum. Hani çekiliş videosunda da söyleyeceğim. Boşuna sonra bana aa abi bu çok banlı, her MCS'de banlı falan demeyin arkadaşlar. Hani ben yine de yapacağım, hani abone olmak gerek falan, hani şey klasik şeyler. Bu hem kanalın gelişmesi için hem de tanışmak için falan işte arkadaşlar. İşte bugün bunları söylemek için hani bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Başka bir konuşma videosunda görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.